Selamlar dostlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda lig savaşlarının üç, dört ve beşinci günlerinde yaptığımız saldırıları sizlere göstereceğim. Bu arada canlı saldırı yapmayacağım. Sadece önceden yaptığımız yapmış olduğumuz saldırıları sizlere göstereceğim, onu söyleyeyim. Hazır videoya gelmişken de bir like bırakırsanız çok sevinirim emeğimin karşılığı olarak. Bu videoda bir yetmiş like gelirse beni mutlu edecektir. Ya mutlu edecektir dedim de etkileşimimiz için. Her neyse, çok fazla uzatmadan isterseniz videomuza geçelim. Videodan önce bir şey sinir oldum. Bir tık moralim bozuldu. Yani bir kişi yüzünden. Onu da sizlere birazdan göstereceğim. Bu arada keşfetten görüp de yeni gelen arkadaşlar varsa günlük Clash of Clans videoları çekiyorum. Abone olmak isterseniz olabilirsiniz. Bu hesapta da altı işimiz doluymuş. Aslında yükseltme yapmak isterdim. Maalesef şeylerimiz doluymuş. Adı nedir, inşaatçılarımız. Arkadaşlar lige geliyorum, tamam mı? Biz bir ikinci günü kazandık. üç dördüncü günde kaybettik. Zor klanlara denk geldiğimiz için. Her neyse onu geçtim. Sinir oldum. Size şeyi anlatıyorum şimdi, tamam mı? Biz on yedi kişi saldırdık. Hepsini üçledik, tamam mı? Şu an on iki saldırı hakkımız kaldı. Biri üçledim ben. İşte beşi Berke abi üçlemiş. altıyı Selçuk abi üçlemiş. dokuzu ben üçlemişim hesabımla. onu Hypixel üçlemiş. Arkadaşım üçlemiş. on biri Kerem üçlemiş, işte on iki, her neyse. Burada üçlükleri görüyorsunuz. Aşağı geliyorum, bayağı bir üçlük yine burada var gördüğünüz gibi. Aşağıya geliyorum abi, dedim ki yüz defa dedim ki bize danışmadan saldırmayın, bize sorun, taktik verelim. Bize sormadan saldırmayın dedik. Hadi tam saldırdın diyelim, bari üç yıldız al abi. Bak adam köy binası on bir, köy binası ona dalıyor. Bir alt belediyesine saldırıyor. Geliyor bir de iki yıldız alıyor, yüzde yetmiş dörtte kalıyor. Hadi diyelim süreden yemiş olabilirsin, yüzde doksan yedi, yüzde doksan sekiz, yüzde doksan dokuz. Hadi onu geçtim, yüzde yetmiş dörtte kalmışsın ya. Video konusu fikrini bile bozdu adam ama yine de ben bunu video konusu yapacağım. Bir kişi yüzünden ben videomu bozamam bir kere. Bayağı sinir oldum adama. Saldırsın da sizlere göstereceğim. Rezil etmek istiyorum ben bunu ya. Abi yok böyle bir şey. Sabahtan beri, dün akşamdan beri var ya yüz defa söylemişizdir. Posta bile attık yani. Posta kodu bile attık klana. Yani duyuru attık. Normal klan yerine de söyledik. Adamlar anlamıyor. Yani gel de bunu atma. Sonra klandan atıyorum. YouTube'un yorumlarına geliyorsunuz, yazıyorsunuz. Nedir? İşte beni niye klandan attın? Al bunun için attım. Saldırsın da size izleteceğim. Gösteriyorum. Bir tane hava savunmasını indirmiş. Tamam, güzel. Güzel değil aslında, kötü de. Sağdan bir tane elektro, iki tane elektro bırakmış. Mükemmel ya, saldırıya. Barbar kralı da yok, hero'lar da düşük. Bari hero güçlendirme kullan be adam.
Ya o kadar iki yüz madalya alacaksın. Seni Kristal üç liginde bırak ligi almayı, klan savaşını almazlar seni ya. Biz gittik seni klan savaşını aldık. Şey gösterdik de herkes madalya alsın diye otuz kişilik başlattım. Bak hala elektro göndermeye devam ediyor. Bari sağa sola bir elektro ataydın, temizleydin, ondan sonra merkeze sokardın ordunu. Yıldırımların hepsini de atmamış hala. Alev fırlatıcı almış bir de. Saldırıya bak. Mükemmel bir saldırı. Cehennem kulesini indiriyor. Ama cehennem kulesini indirmesi mantıklıydı da. Saldırıya bak. Abi elektro saldırısı yapıyorsun. Alev fırlatıcı ne alaka? Ne alaka? Alev fırlatıcı vurana kadar zaten elektro bütün savunmaları indirecek, baksana. Alev fırlatıcı gidiyor öyle boş boş. Hadi şu hava savunmasına vuracak da onu da iki saatte vurur. Vurmasa da olur yani. Gereken hasarı veriyor zaten. Her neyse çayımdan bir yudum alacağım. Çok sinirlendim de. Bak. Bir de tekte kalsaymışsın. Elektrolar bayağı bir kalmış. Şansa bala köy binası adamın bir tık düşük olduğu için yine iki yıldızı almış yani. Gel de bu adama neler deme. Yani ne diyeyim, diyecek bir şey yok abi. Çok sinirlendim. Cidden çok sinirlendim. O kadar ümitlenmiştim bütün saldırıları üçleyeceğiz diye de. Adam gelmiş serimizin içine, yani anladınız siz. Yok böyle bir şey ya. Bir insana kaç defa anlatabilirsin ki bir şeyi? Alev fırlatıcı zaten sağdan hala gidiyor. Belediyeyi nasıl almış? Muhtemelen alev fırlatıcının içindeki askerlerle almış. Alev fırlatıcının içine aldığı askere bak abicim, elektro ile saldırıyorsun sen ya. Süper okçu ne alaka? Hadi süper okçu görünmezlik falan alsan neyse diyeceğim de. Belediye bile alamıyormuş baksanıza, son anda almış yani. Siz düşünün. Abi yok böyle bir saldırı, cidden yok. Tarihte var ya bir ilke imza atmış adam ya. Böyle orduyu kullanan yoktur. Alev fırlatıcı aldın, tam onu da geçiyorum. Süper okçu almış adam ya. Yok böyle bir şey. Harbi çok sinirlendim ya. Güldüğüme bakmayın, sinirden gülüyorum. Biz herkese diyoruz üç yıldız alalım arkadaşlar, üç yıldız alalım. Saldırı şey günlüğümüzü bozmayalım dedik. Sıralamada da zaten bayağı bir düştük şu son iki gündür. İkinciliğe, üçüncülüğe otururuz diye söylüyoruz. Bir yıldız bile ya. Bir yıldız bile bizim için çok önemli. Adam geliyor abi. İşte ne bileyim, zaten günde bir defa giriyor. beş on dakika oynuyor, çıkıyor. Giriyor. Elektroyu spamlıyor abi. Oh ne güzel. Biz bir tane saldırı için bir saat plan yapıyoruz. Tamam hadi oyunu önemsemiyor olabilirsin. Bunu bari söyle, klana gelme yani. Videonun konusu olacak her neyse, bu konuyu boş verelim. Ben size saldırıları göstereyim. Çok da fazla uzatmak istemiyorum. Hemen ben bir geliyorum. Neyse daha fazla uzatmayalım. İsterseniz biz şu üçüncü günde yaptığımız saldırıları göstermekle başlayalım. Bu arada şu an dördüncü sıradayız. yirmi savaşta elli dokuz yıldız aldık. O normalde altmış olması gerekiyordu. Solo yüzünden olmadı maalesef.
Her neyse yüzde yetmiş üçte kalmışım ben, bir de güzel bir saldırı göstermek istiyorum. Ya üstlerde pek şey yapamamışız. Bu arada bu üçüncü günde saldırdığımız klan ikinci klan The Train klanı. Yani bayağı bir zorluydu. Adamlar iyi oynuyor. Gördüğünüz gibi bayağı seksen dört seksen yıldız falan almışlar. Her neyse, bize en zor klanlar ilk günlerde gelmeye başladığı için biz üç dördüncü günde kaybettik. dördüncü günde kim gelmiş onu sizlere göstereyim. Dördüncü günde de birinci olan klan gelmiş. Yani üç ve dördü kaybetmemiz normal. Ama son beş altı yedinci günde kolay klanlar gelecek. Umarım şu ikinciliğe oturabiliriz ya. İkinciliği alırsak var ya mükemmel olur. Lig atlamış oluruz. Öbür lige de en az köy binası on üç alırız. Eğer lig atlarsak, atlamazsak yine en az köy binası on iki almaya devam ederiz. Her neyse. Bir, her günden birer tane saldırı göstereyim yoksa video çok uzun olacak. Böyle aşağılarda falan güzel bir saldırı var mı? Üstte bir tane benim yaptığım saldırı varmış. Benim yaptığım saldırıyı göstermeyeceğim. Bugün de çok fazla güzel saldırı yokmuş ya. Yani böyle nasıl desem. Her neyse. O zaman biz bu şeyin saldırısını gösterelim. Ataş nasıl bir şey yapmış? Ataş elektro spamlamış. Elektro spamladıysa göstermeyeceğim. Beleş olduğu için elektro spamlayanları şey yapıyorum. Zaten şu ligden sonra iyi bir temizlik yapmamız lazım. Ömer abinin, e, Özcan abinin yani savaşını gösterelim. Kendisi de zaten <laughs> videolar çekiyor. Bilen bilir. Her neyse. Gösterecek isek. Burada yıldırım depremlerle şeyleri almayı planlamış. İşte adı nedir? Hem kartal topunu almış bu arada, hem cehennem kulelerini almış. Bayağı iyi bir değer elde etmiş. Bitişik koymuş adam da. Kötü bir düzenmiş. Ancak iyi taktikle Özcan abimiz üçlemeyi başarmış. Eline sağlık diyoruz. Sağ taraftan golem, buz golemi ve cadılarını bırakmış. Gayet güzel. İki tane cadıyı niye bırakmadın? Heh, tamamdır, bıraktım. Sağ meyilli bir şekilde tomruğu atmış. Muhtemelen X yayını falan bir de cehennem kulesini indirmek içindir diye düşünüyorum. Zaten başka da bir şekil olmayacaktır. İşte şu X yerlerine falan vurması içindir. Gayet mantıklı, gayet mantıklı da kral kraliçe koruyucu bir tık sol tarafa kaydı. Sağdan ordu gitti. Değişik bir şey oldu ama üçlediği için sorun değil. iki x'i alacağım. Hero'lar da zaten max'a yakın olduğu için rahat bir şekilde üçlemiş. Klan kalesinden adamların e, süper ejderha çıkmış. Oraya bir tane zehir atsa yeterlidir. Aynen. Belediye binası da merkezde kalmış. İyi. Valla indirmeseydi tek tek alıyormuş. Bayağı yüksek bir yüzdeyle. Nasıl indirmiş ki? dört x alacağım. Fazla da şey yapmak istemiyorum. He, Barbar kral oldu falan üçlemiş. Merkezde kalmış. Allah'tan tek tek almamış yani. Her neyse Özcan abi eline sağlık diyelim.
Bu şek-, bu şekilde bir üçlük atmış. Bugün de dediğim gibi çok güzel saldırılar yok. Direkt dördüncü güne geçmek istiyorum. Ha, kaç yıldızla kazanmışız ona bir bakalım. Ondan öncesinde. Ay, kaz-, kaybetmişiz. altmış üçe yetmiş iki bayağı da yakın. Yani bir dokuz yıldıza falan kaybetmişiz. Her neyse adamlar işimizden geçmiş yani. Yani normal adamların hesapları falan da iyiydi. Dördüncü günde yine adamların hesapları iyiydi. Ben gittim bire saldırmadım. ikiye saldırdım. Ama burada bayağı güzel üçlükler atmışız. altmış altı yıldıza yetmiş bir yıldız. Burada da yine çok bir fark yok. beş yıldız bir farkla yenilmişiz. Yine iyi dayanmışız. Gösterebileceğim güzel savaşlar var mı? Onlara bakmak istiyorum. Üstlerde çok fazla yoktur. Berke abinin savaşı var burada. Aynen bunu göstereyim. Bayağı güzel bir hibrit yaptım. Berke abinin savaşını izleyelim de şu solodan sonra bir gözümüz şenlensin. Ya. Berke abi eline sağlık diyorum. Şimdi saldırıya bakacak olursak hibrit dediğim gibi. Nereden başlıyor saldırıya? Üst taraftan birer tane Sinsi Goblin şu depoları, bir de sağdaki iksir deposunu, iksir toplayıcısını indiriyor. Şuradan kraliçeyi atıyordu diye hatırlıyorum. Ben de izlemiştim çünkü saldırı. Gayet güzel. Sinsilerle temiz bir şey yapmış, temizlik yapmış. Ortadan kraliçeyi yollamış. Kraliçe de neden baykuşu tercih etti? Muhtemelen unicorn'u yükseltmedi diye düşünüyorum. Öyle olması gerekiyor yoksa. Çünkü koruyucuda da hayvanı yokmuş. Yani pedi yokmuş. Peti olmadığı için de baykuşu kraliçeye vermek istemiş. Mantıklı mantıklı şey değil. Kraliçe yürüyüşüne devam ediyor. Klan kalesi çıkmış. Bu arada iyi ki görünmezliği tercih etmiş de. Berke abi bir tık şeyde sorun yaşıyor. Şu görünmezliğin içine e, şifacıları almakta sorun yaşıyor. Ancak yine iyi şey yapıyor. Geri kalanı saldırı mükemmel zaten. Kraliçenin özelliği gitmiş de sorun değil. Elinde hala iki tane görünmezlik büyüsü, iki tane öfke büyüsü var. Aynen bir tane öfke büyüsüyle de kraliçeyi hala destek atıyor oradan. Barbar Kral'la uçan kışlayı nereden yollayacak? Üst taraftan yollaması daha iyi olacaktır. Çünkü kartal topu o tarafta. Kraliçe hala yürüyüşüne devam ediyor. Saldırı şimdi başlaması lazım. Bayağı bir süre geçmiş yani. bir dakika otuz saniye var. Gerçi bu saldırıyı yaptığı süre olduğu için çok şey değil. Şu Barbar Kral'la uçan kışlanın bir tık temizliğini bekleyebilir de Barbar Kral orada iki bin ay direkt hızlı bir şekilde aldığı için sorun değil. Dışarıdaki savunmaları da uçan kışladan çıkan Pekka büyücüler hallediyor. Her neyse ortadan da koruyucu, binici ve madencileri bırakıyor. Gayet gayet mantıklı. Aşağıdan kraliçe yürüyüşüne devam ediyor. Ona bir öfke atarsa güzel olur. Kraliçeyi kaybetmesin. Boşu boşuna atar mı? Neyse atarsa bakarız. Bir şifa büyüsüyle ordunun devam etmesi için, hayatta kalması için attı şifa büyüsünü. Soldaki kraliçeye bir adet görünmezlik ve öfke büyüsünü bırakmış. Gayet mantıklı da kraliçenin arkasında bir tane şifacı kalmıştı. Onu da kaybetti. Mecbur ölecek orada kraliçe.
Sağdan ordumuz yürüyüşüne devam ediyor bu arada. Uçan kışladaki biniciler de orduya dahil olmuş. Gayet mantıklı. Kelle avcısı, büyücü falan da oradan temizliklerine devam ediyor. Korucunun özelliğini kullanıyor. Oradaki havan ve topa görünmezlik atmasının sebebi kaya saçara göndermek de orduyu, gayet mantıklı bir hareket bu arada. Tekli cehennem ve okçu kulelerine bir atıp buz büyüsü ve mükemmel bir saldırı. Solo gör bunları kardeşim, gör. Saldırı dedin böyle olur bir kere. Onu da sana söylemiş olayım buradan. Videoyu izliyorsan, izlemiyorsan da ligden sonra klandan atacağız, onu da söyleyeyim. Yani bu, bu şekilde arkadaşları klanda daha fazla bulunduramayız yani. Bu normal bir şey. Bana hak verirsiniz diye düşünüyorum. Her neyse dördüncü günde altmış altı yetmiş bir kaybettik. Gelecek olursak beşinci güne. Beşinci günde bütün saldırılarımızı yapmadık. Hala savaş devam ediyor. Ancak şuradan solo haricinde, solo haricinde bunu net belirtmek istiyorum. Klan basit olduğu için adamların köy binası on üçten fazla hesabı yok. Yani köy binası on dört, on beş, on altı yok hesapları. Bunun için kolaydı. Yani güzel bir saldırı göstereceğim sizlere de. Onun haricinde dediğim gibi iki yıldız, bir tane iki yıldız haricinde geri kalan bütün köyleri üçledik. Yani yirmi iki savaşı üçledik. Muhtemelen şu kalan yedi savaşı da üçleyeceğiz diye düşünüyorum. Eğer böyle, neyse bir daha solo demeyeceğim. Eğer böyle arkadaşlar olmazsa geri kalan yedi savaşı da üçleyeceğiz. Şu ikinciliğe oturmaya çalışırız. Bu arada öne geçmişiz. Adamlar da on yedi savaşta kırk iki yıldız almış. Biz yirmi üç savaşta altmış sekiz yıldız almışız. Muhtemelen bu savaşı seksen dokuz yıldızla bitiririz. doksan yıldızla bitirmek de isterdik ancak her neyse. Bir saldırı da buradan gösterip videoyu sonlandırmak istiyorum. beş altı dakikası soloyla geçtiği için. Güzel bir saldırı, güzel bir saldırı arıyorum. Farklı kişilerden de saldırı görmek isterim. Şu şeyin saldırısını gösterelim. İbrahim'in saldırısını yok. Bu değildi ya. Ben bir tane saldırı görmüştüm de o bu şeyde değil miydi? Trix'in saldırısı mıydı? Yo, bu da değil. Demek istediğim saldırı. Her neyse. Hypixel'e bir bakalım. Bizim arkadaş nasıl bir saldırı yapmış. Bu da düzeni kötü ya. Abi güzel bir şey saldırı yok mu? Saldırıları güzel de düzenleri kötü adamların. Güzel bir saldırı arıyorum. Hemen geliyorum ben. Her neyse o zaman Trix'in yani Kerem'in saldırısını gösterelim biz. Köy binası on üç hesabıyla on ikiye saldırmış. Hero güçlendirme, ordu güçlendirme basmış. E, mecbur zaten hero'ları bayağı bir düşüktü o hesabında. Yani güzel bir saldırı olmuş. Süper okçulu ejder ejder birinci saldırısı yapmış. Gayet mantıklı bir ordu yani. Sağdan direkt hero'lara göndermiş. Değişik bir saldırı stratejisi. Ben olsam öyle yapmazdım ama üçlediği için sorun yok. Hero'lar da max seviye olduğu için bayağı iyi bir değer elde etmiş. Yani Zeppelin'le tanklamak için De senin tazın var. Niye tazıyla tanklamıyorsun? Bu da değişik bir saldırı olmuş. Her neyse biz ona Hatice'ye değil neticeye bakalım. Ee, görünmezlikleri ardı ardınca atmaya başladı zaten süper okçuları korumak amacıyla. Kartal topunu ve belediyeyi bir iki de X'ini alsa yeterli temizliği yapacaktır zaten. Çok temizlik yapabilecek bir ordu ay düzen değil. Görünmezlikleri de bir tık şey hızlı hızlı atmış. Her neyse. Dediğim gibi neticeye bakalım. Bayağı da iyi bir temizlik yapmış. Sağ tarafta köyün yarısı bitmiş zaten hero'larla beraber. Geri kalanı da zaten ejderler halledecektir. Orduyu bayağı bir yaymış. Bayağı bir yayması bir tık kötü ancak. Her neyse. Koruyucunun özelliği elimizde elli seviye koruyucumuz var. iki x'i alalım saldırıya. Bir tık hızlı olsun. Dediğim gibi video çok uzun olacak yoksa. Balonlarımız, ejderlerimiz merkeze girdi. Bir tane kasırga büyüsü var. Çok sıkıntı çıkarmayacak. Koruyucunun özelliğini kullanıyor ve son olarak tekli cehennem iniyor. Geriye de sıkıntı çıkaracak bir savunma kalmıyor. Güzel bir saldırı olmuş. Eline sağlık diyelim. Dediğim gibi köyler düşük olduğu için çok fazla iyi bir saldırı yok. Saldırılarımız iyi ancak köyler düşüktü. Savaş haritası dönelim. Bu videoluk bu kadar olsun. altmış sekize on bir yeniyoruz. Muhtemelen yeneceğiz çünkü bu eşleştiğimiz klan sonuncu klan. Adamlar en fazla kırk dört yıldız almış. Onu da nasıl almışlar şaşırdım yani. Yine iyi şey yapmışlar. Bizde de muhtemelen otuz yıldızı geçemezler diye düşünüyorum. Her her neyse. Bu videoluk benden bu kadar olsun. Bir tık sinirlendim maçlarda. Onun için kusuruma bakmayın. Cidden sinirlendim. Yani elli kere söylememize rağmen hala aynı şeyi yapmaya devam eden insanlar da oluyor. Bunlara yapacak bir şey yok. Her insan nasıl diyeyim? Her insan güllük gülistanlık değildir. Bu zaten gerçek hayatta da oyunda da böyle. Eve dön diyeceğim ben, köyüme de gelmek istiyorum videoyu kapatırken. Bu videoluk benden bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve bay bay.